Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı dün kırk sekiz saatlik yolculuğun ardından dünyaya döndü. Alper Gezeravcı dönüşün ardından hasret kaldığı ailesine de kavuştu. Buyurun kavuşma anını hep birlikte izleyelim.
And currently you can see on your screen that they are reconfiguring their seats. So you can see that the seats are rotating down.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı'nın kırk sekiz saatlik yolculuğu sona erdi ve dünyaya dönüşü gerçekleşti. Gezeravcı dünyaya indikten sonra hasret kaldığı anne ve babasıyla da kavuştu. Türkiye'nin uzayda bir izi adımı var artık. İlk Türk astronot Alper Gezeravcı iki haftalık süren yolculuğunu başarıyla tamamladı ve dünyaya döndü. O anlar canlı yayınlanırken Gezeravcı sosyal medya hesabından paylaştığı kare ile gayet sağlıklı olduğunu duyurdu. Alper Gezeravcı'nın dünyaya dönmesinin ardındansa beklenen kavuşma gerçekleşti. Gezeravcı çok özlediği ailesi tarafından karşılandı. Uçaktan indikten sonra önce yeğenine ardından anne ve babasına sarılan Alper Gezeravcı duygusal anlar yaşadı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır da Gezeravcı'nın dünyaya dönüşüyle ilgili açıklamalarda bulundu. Türkiye tarih sayfasında yeni bir perde açtı dedi.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay bilim misyonu kapsamında Türk bilim insanları tarafından hazırlanan on üç bilimsel deneyi astronotumuz Alper Gezeravcı gerçekleştirdi. Bu deneyler biyoloji, genetik, tıp gibi alanlarda, yine malzeme gibi, malzeme bilimi gibi alanlarda bizim bilim insanlarımızın hazırladığı ve literatüre önemli katkılar sağlayacağını ümit ettiğimiz hem Türkiye'deki uzay çalışmalarımıza hem de küresel düzeyde uzay bilimi ve teknolojilerine ilişkin çabalara önemli kazanımlar getireceğini ümit ettiğimiz çalışmalar. İnşallah gelecek insanlı uzay misyonlarımızda bu çalışmaları çok daha ileri noktalara taşımayı amaçlıyoruz. Türkiye, Alper Gezeravcı'nın gerçekleştirdiği insanlı ilk uzay bilim misyonuyla tarih sayfasında yeni bir perde açmıştır.
Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Yusuf Kıraç ise Türkiye'nin ikinci uzay misyonuna ilişkin açıklamalarda bulundu. Kıraç, Nisan ayını işaret etti.
Tabii ki süreç bitmiyor. Bildiğiniz gibi kısa bir süre sonra ikinci astronotumuzu göndereceğiz. Tuva Cihangir göndereceğiz Atasever'e. Tuva Alper gibi, biliyorsunuz Alper I S S'e gitti yaklaşık e, yeryüzünden dört yüz kilometre uzağa. Tuva ise seksen kilometre yörünge altı dediğimiz bir uçuş gerçekleştirecek. Onun da bilim misyonu var. O da yaklaşık yedi deneyi e, o kısa süre içerisinde gerçekleştirecek. Çünkü bu arada Tuva da tüm Alper'le birlikte aynı süreçleri geçti. Ve Türkiye'nin ikinci astronotu olarak inşallah Tuva'yı da gönderip yurda tekrar dönüşünü bekleyeceğiz.
O yörünge tarihi belli oldu mu?
E, tarih şu anda tam net değil ama Nisan'ın e, tahmin ediyorum e, ilk haftaları gibi olacak gibi gözüküyor şu an, bir erteleme olmazsa.